Güzel kardeşim, üç farklı bileşik aynı yaygın adlandırma sistemi kullanılıyor. Ne demek? Fonksiyonel grubu referans alıyorsun. Şu asetilen kökümüz. Bu eterin fonksiyonel yapısını gösteren O, iki tarafına R bağlıyorum. Şu da keton yapımız. Bunların yaygın adlandırmasında sağ sol penaltı gol yapıyorsun. Ne demek hocam? Ne bu? Söyleyin. Metil. Bu da ne?
Metil.
Metil. O zaman bunun yaygın adlandırması söyle. Di ne?
Dimetil.
Metil asetilen.
Asetil.
İtiraz olan var mı?
Yok.
Geldim. Bu da eter yapısı mı? Şimdi bu ne? Etil. Bu ne?
Fenil.
Fenil. Hangisi önce söyleyin? Etil. Ne diyeceğim o zaman?
Etil. Etil.
Etil. Söyle.
Fenil.
Fenil. Eter. İşte bu bunun yaygın adlandırması. Bu da ne? Keton yapımı. Bu ne? Metil. Metil. Ne diyeceğim o zaman?
Dimetil.
Di metil. Söyle. Keton. Bunun üçü bu şekilde referanslara o bileşiğin sınıfını gösteren yapının sağına ve soluna bağlı olanları söyleyip sonuna bileşiğin sınıfının adını getiriyorsun. Asetilen, eter, ne?
Keton.
Keton. Şimdi yaygın adlandırmasına geldim böyle. Peki sistematik adlandırması bu kaç karbonlu kardeşim?
Dört.
dört. Alkandan türetiyorum adlandırmasını bunda. dört bütandı. Burada ne olacak o zaman? An, en, in. dört şey dört karbonlu olduğu için bütil.
Bütil.
Ama nerede bu ikili bağım ve şey özür dilerim kaçlı bağım? Üçlü bağım ikili. O zaman bunun sistematik adı nedir? İki bütildir. Kabul. Bu tamam. Şimdi bunların sistematik adlandırmasını yaparken alkoksi kullanıyoruz. Bütil yazdım. Bütil. Ne kullanıyorum? Alkoksi. Güzel kardeşim, benzen mi daha çok karbonlu? Altıgen yoksa etil mi?
Benzen.
Benzen. O zaman ana şablonun hikayesini benzenle bitireceğim. Bu etille oksijeni birleştirdim mi etil alkolün hidrojeninin çıkmış hali ne oluyor?
Etoksi.
Etoksi. O zaman bunun sistematik adı etoksi söyle benzendir.
Benzen.
Kabul. Paranteze alalım, şu sistematik adlar böyle anlaşılsın. Şimdi burada kaç karbonum var benim? üç. üç karbonun adını yazıyorum direkt. Propan. Sonuna keton olduğu için ne getiriyorum? on getiriyorum. Bu şekilde de sistematik adını yapmış oluyoruz. Son tahlilde as şeyin dimetil ketonun ya da proponun bir de propan onun yap yaygın adı var. Ne adı? Aseton. Ne yapıyoruz? Oje temizliyoruz.